Kışı, yazı, baharı her şeyle böyle çok keyifli bir ortam. Biz doğa içerisinde huzurlu yaşam alanları inşa ediyoruz. Muhteşem bir atmosfer. Hemen bir tarafımızda deniz, dört tarafımız ormanlar, karşımızda muhteşem rüzgar gülleri. Öncü firmayız. O günden bu yana çok şey kat ettik. O gün ilk yola çıktığımızda hep bir şeyler söylüyorduk. Araştırmalar yapmıştık. Biz çok büyük ölçekli konut projeleri de yapan bir firmayız. Birçok sektörde faaliyet gösteren bir firmayız. Büyük bir grup firmayız. Satış sonrası hizmet çok önemli. Bu Tinyroof firmasının en önemli özelliklerinden bir tanesi. Biz bu noktada şu anda 20'nin üzerinde projesiyle Türkiye'de en tepe firma olarak daha dikkatli, her gün biraz daha iyisini yaparak yolumuza devam ediyoruz.